İzmir'in birçok ilçesinde çöp sorunu yaşanmaya devam ediyor. Toplanmayan çöpler sokaklarda yığınlar oluşturuyor. Vatandaşlar ise bu duruma tepki gösteriyor.
Tam kliniğimizin önünde bu rezillik, bu pislik, bu koku artık bizi bıktırdı. Kaç gündür böyle. Çöp arabası geliyor, şu sokak arasındaki çöpleri topladı, burayı bıraktı. Yani biz artık buradan bıktık, yani bir çare bulunmasını istiyoruz. Her yönden tehlikeli. Gördüğünüz gibi yani söze de gerek yok pek fazla. Rezillik. Buranın rezilliği, pisliği, bıktık.
Cuma günü ben geldim, Ankara'dan geldim. Cuma gününden beri buralarda, tüm mahallede, çünkü mahallenin içlerinde geziyorum, her tarafta çöp yığını dolu. İnsanlar evlerinden biriktirecekler bunları ve kokular artık şu anda 5. katlara kadar çıkıyor. Daha da kötüsü, bakın arkanızda şu anda et mangal yapan bir yer var. Orada manav var, burada pastane var. Belediye gelip buraları denetliyor, içerilerdeki pislikleri denetliyor. Ama dışarıdaki pisliklerden herkes hasta olmak üzere. Ne yapsın insanlar, evlerinden biriktirecekler bunu. Her gün mecburen getirip atıyorlar. 5 gündür, şu anda 5. gün bu şekilde. Yani ben eşim İzmirli, evet buradan evlendim, çok güzel şehir diyordum. Yerleşmeyi planlıyorum, emekliyim. Şu anda 2 gündür böyle eşimle görüşüyorum. Diyorum ki ya Ankara'da ne yapacağız artık, işimiz gücümüz kalmadı, bak gidelim yerleşelim. Nereye yerleşeceğim, buraya mı? Mikrop kapmaya mı? Bu yaşta ölmeye mi? 55 yaşındayım ben, böyle bir şeyi hiçbir yerde görmedim. 5 gündür çöp alınmaması ne demek ya? Geldiler biraz önce sokakları süpüren belediye görevlileri. Süpürdüler, kenara çektiler, gittiler. Bakın ilerlerde toplamaya çalıştılar. Ne yapacaklar? Topladıkları çöpleri kucaklarına mı götürecekler? Yani. Ve tüm mahalle böyle. İleride de aynı şekilde.
Şimdi bakacağız yavaş yavaş.
Siz her gün çöp alırsanız 2000 almaya başlarsınız. 5000 olmaz. 5000. Ben hani tesadüfen anda köpekler gelip slime yapıyor. Köpekler de mikrop. Bak, bakın benim köpeğim Haziran'da öldü. 9 sene yaşadı. Biz hani bunun şeyinde
Ama bizim İzmirli'ye müstahak.